Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi dünyanın en sevimli, en kararlı ve en soğukkanlı sakinlerinden biriyle tanıştıracağım. Penguenler. Evet, uçamayan ama su altında uçan bu muhteşem kuşlar. Antarktika'dan Galapagos'a kadar farklı iklimlerde yaşar. on sekiz türü olan penguenlerin boyutları, otuz santimetrelik küçük mavi penguenden bir nokta iki metreye ulaşan devasa imparator pengueni ne kadar değişir? Peki en çarpıcı özellikleri ne? Takım çalışması. Kışın eksi kırk santigrat derecede bile imparator penguenleri yavrularını korumak için sırayla sürünün ortasına geçer. Ayrıca denizde saatte kırk kilometre hızla yüzebilir. beş yüz metre derine dalabilirler. Üzgün görünseler de aslında mutlu birer hayat sürerler. Tek eşli olmaları, dans ederek kur yapmaları ve yavrularını birlikte büyütmeleri onları daha da büyüleyici kılıyor. Doğanın bu buz kaşiflerini korumak hepimizin görevi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.